Beyaz bayrak kaldırıldı. Start verildi ve 7. koşu olan Profesör Aziz Ergin koşusu başladı. İç kulvardan 6 numaralı Time of Runner temposunu artırıp liderliği aldı. Dışında 2 numaralı Degaj ikincilikte, 2,5 boy kadar geride. Orta kulvarda 3 numaralı Rain Melody. Yarım boy geride dışarıda 1 numaralı Final Duty. 2,5 boy geride iç kulvarda 5 numaralı Sydney Star. 1 boy geride 7 numaralı Paper Queen. 3,5-4 boy geride 4 numaralı Appassionata sırasıyla son 600 metreye yaklaşılıyor. 6 numaralı Time of Runner yine önde, fark 2,5 boy kadar. 2 numaralı Degaj ikincilikte, 3 boy geride orta kulvarda 1 numaralı Final Duty. 2,5 boy geride içeride 3 numaralı Rain Melody. 2 boy geride 5 numaralı Sydney Star var. Onun 1 boy kadar gerisinde dış kulvarda 7 numaralı Paper Queen, 2,5 boy geride içeride 4 numaralı Appassionata sırasıyla düzlüğe çıkıldı. Koşunun lideri 6 numaralı Time of Runner farkı azalttı biraz 2 numaralı Degaj dışından da 1 numaralı Final Duty, daha geriden 3 numaralı Rainbow Lady ve 5 numaralı Sydney Star atak yapıyorlar. 1 numaralı Final Duty şimdi temposu artırıp 2 numaralı Degaj'ı yakaladı asfaltta. Final Duty önde, 3 numaralı Rainbow Lady dışından da 5 numaralı Sydney Star atak yapıyorlar. Orta kulvarda 1 numaralı Final Duty önde, orta kulvarda 3 numaralı Rainbow Lady, dışarıdan Sydney Star geliyor. İç kulvardaki Final Duty önde, 3 numaralı Rainbow Lady geliyor. 1 numaralı Final Duty koşuyu kazanıyor. 3 numaralı Rainbow Lady ikinci, 5 numaralı Sydney Star üçüncü, 7 numaralı Paper Queen koşuyu dördüncü olarak tamamladı. 4 numaralı Appassionata da beşinci oldu. 7. koşu olan Profesör Aziz Ergin koşusunu 1 numaralı Final Duty Mehmet Keskin'le kazandı.